Haberturk yurtdışındaki seçmenlerin 697.577'si Cumhurbaşkanının seçilmesine ve 28. dönem milletvekilinin genel seçimine oy verdi. Yüce Seçim Kurulu'ndan alınan bilgilere göre, 644 972 yurtdışında 21.00 itibariyle yabancı temsilci ofislerinde, toplam 697.577 oy dahil olmak üzere 52 605 gümrük kapısı. Birleşik Krallık 1 Mayıs'ta İngiltere'de resmi tatil nedeniyle, özellikle Türkiye'de başkent Londra, 14 Mayıs'ta Türkiye'de, Başkan ve 28. dönem genel seçim yardımcısı oylama prosedürlerine yoğun bir şekilde oy kullanacak şekilde yapılacak. 127.281 seçmenin kayıtlı olduğu İngiltere'de, bu yıl ilk kez 4 şehirde oylama prosedürleri devam ediyor. Ülkede 1 Mayıs'ın resmi tatil olması nedeniyle başkentte Old Billingsgate'de kurulan sandıkların önünde uzun kuyruklar meydana geldi. İngiltere'de yaşayan seçmenler Manchester ve Edinburgh ve Tigers Rugby Club'daki konsolosluklarda Leicester'daki oy kullandı. Türkiye'deki 14 Mayıs seçimleri için Londra, Manchester ve Edinburgh'da oylama 7 Mayıs'a kadar devam edecek. İsviçre'de Cumhurbaşkanının genel seçimleri için oylama süreci ve 14 Mayıs'ta Türkiye'de yapılacak 28. dönem yardımcısı 3. gün devam ediyor. İsviçre'de başkent Bern ve Cenevre ve Zürih 3 farklı noktada kuruldu. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre, İsviçre'de kayıtlı 105.820 seçmen oylarını 7 Mayıs'a kadar Türkiye'nin bu 3 misyonunda kullanabilecek. Seçmenler yerel saat 09.00 ile 21.00 arasında oy kullanabilirler. Türkiye'nin Cenevre Başkonsolosluğu'nun bulunduğu binada oy vermek üzere kurulan alanın içinde ve çevresinde güvenlik önlemleri alınmıştır. Seçmenlerin oylanacak bölgenin önünde uzun kuyruklar oluşturdukları görülüyordu. 29 Nisan'da İsviçre'de başlayan oylama süreci 7 Mayıs'a kadar devam edecek. Vatandaşlar, eğer seçimler 2024 Mayıs'ın ikinci turunda kalırsa tekrar sandık başına gidecek. İsviçre'deki Türkler, Türkiye'deki seçimler için 6. kez sandık başına gidiyor.